Merhabalar. Mini tarot açılımıyla sizlerleyim. Niye böyle? Çünkü çok fazla D M'den e, mesaj gönderdiniz ve e, lütfen hızlıca yeniden bir tarot açılımı yapalım dediniz. Ben de hep sordum konu ne olsun diye. İlişkiler öncelikli tercihiniz ama onu yapmıştık zaten ya geçen hafta ya bir önceki hafta. Sonra işte işe girecek miyim, işsizim konuları var. Onu da yapmıştık. Bu kez bambaşka bir şey düşündüm. Hepiniz için de iyi olacağını zannediyorum. Öncelikle herhalde ses nettir. Rahat rahat uzun uzun açılım yapabilirim eğer öyleyse. Şöyle bir konu düşündüm. Hepimizin endişeleri var. Dünya iflasın eşiğinde. Ekonomik kriz beklentisi çok yüksek. Zaten başladı ve devam ediyor. Edecektir de. Kimileriniz çocuklarınız için endişeleniyorsunuz. Kimileriniz kendiniz için. Ne olacak, nereye gidiyor dünyanın hali diye soramıyoruz tarot kartlarına. Çünkü bu bir bilinçaltı okuması. Yani bir kişinin bilinçaltını okuyacağız. Dolayısıyla sizin kaygılarınız, sizin gelecekle ilgili endişeleriniz olacak mı yoksa bir çıkış yolu bulacak mısınız? Gelin bu kez bunu soralım. Her zaman olduğu gibi birden beşe kadar bir rakam hemen tutun. Sonradan izliyorsanız da izlemeye başlarken bu rakamlardan birini tutun. Bakalım sizin kaygılandığınız, endişelendiğiniz konularda neler olacak, neler gelişecek. Öncelikle bir numaralı kartı, kart takımını tutanlarla başlayalım. Bir numaraları nasıl bir gelecek bekliyor? Henüz ses konusunda bir yorum yazan olmadı. Bir yorum yazar mısınız sesle ilgili? Bir sıkıntı var mı? Ona göre uzun ve rahat rahat anlatacağım. Yazmayacaksınız peki. Başlıyorum. Bir numara için konu şu. Öncelikle para ve şefkatle korumak istediği insanlar, çoluk çocuk büyük ihtimalle. Belki özellikle bir tanesi çocukları adına korkuyor olabilir. Bir numaralı kart takımını tutanlar ve evcil hayvanları da çocuktan sayabiliriz, görebiliriz. Onlar da evlat. Dolayısıyla belki evcil hayvanlar için de kaygılanıyor olabilirsiniz. Bu arada kedi seviyorsanız Dünya Kediler Gününüz de kutlu olsun. Sesi az diyenler kendi telefonlarının sesini açabilir mi? Çünkü çok iyi diyen diye yazanlar olmuş. Teşekkür ederim bu arada bilgi verdiğiniz için. Evet, bir numaralı kart takımı için kaygı özellikle çocuklar ve sevdikleri açısından. Ama sıkıntı yok. Eski düzen devam edecek veya eski güzel günlere dönüş mümkün olacak. Fakat Çok ani bir şok yaşayacaksınız. Büyük ihtimalle bu da endişelendiğiniz konuyla ilgili gerçek olacağına dair, gerçekleşeceğine dair böyle bir gece ansızın gibi çok ani bir şok yaşayacaksınız. Ama hiç merak etmeyin, özgüveniniz size o anda bile destek olacak ve altından bütün gücünüzle kalkabileceksiniz çok şok olduğunuz şeyin. Başlangıçta bir takım kararsızlıklarınız olabilir ama kararınızı kalbinizin evet dediği konudan yana verin. Gerçekten istediğiniz bir şey yapın. O zaman başarısız olmanız da imkansız. O korktuğunuz şeyin altından kolaylıkla kalk- kalkacaksınız. Çok da kolaylıkla kalkacaksınız. Hatta diyebilirim ki süreç bittiğinde eskisinden daha iyi pozisyonda da olabilirsiniz. Gelelim iki numarayı aklından geçirenler. Bakalım endişelendiğiniz konu gerçekleşecek mi? Yoksa bir çıkış yolu bulacak mısınız? Gel prens. Evet, bu da prens. Bu yeni çocuğumuz. Bu yoğurmacı, fırıncı diyorum ben ona. Ekmek yoğurur gibi oturup kucakta yoğurma hareketini yapıyor. <laughs> Ailemizin en son üyesi. Ama alıştı. Herkesle arası iyi. Biz dönelim iki numaralı kart takımını seçenler sorunları kolayca çözecek misiniz? Şimdi, şimdi biraz işim var. Sonra yapalım mı o birbirimizi sevme işini? Evet, iki numaralı karta biraz daha odaklanalım. Büyük bir risk görüyorsunuz. Durumu olduğundan büyük görüyorsunuz. Bu da demektir ki gerçeğin biraz da dışında bir abartı var. O kadar olmayacak. O kadar yoğun etkilenmeyeceksiniz. Bir miktar daha rahat olun. Ee, donanımınız çok iyi. Bildiğiniz birçok şey var. Belki içinizdeki obsesyonun sebebi de budur. O donanımı iyi değerlendireceksiniz diye tahmin ediyorum. İyi değerlendireceksiniz ve çok hızlı çözümler bulacaksınız. Süreç başlamadan önce de çözümü bulabilirsiniz. Yani henüz o gelen şeyin ayak seslerini algılayıp çözümü bulabilirsiniz. Şimdi iki ihtimal var. Birisi işten ayrılmak veya ayrılmanızın istenmesi. İkincisi de işinizi kapatmak. İhtimal gördüğünüz şey gerçekleşecek. Korktuğunuz şey yaşanacak. Öyle görünüyor ki. Ama o korkunun içinden çok sağlam, çok aydınlık bir şekilde çıkacaksınız. O kısa bir süreç ama size çok uzun gelecek. Bu da var. Ama çıkışınız büyük bir tesadüfle olacak. Yani planladığınız bir şeyin dışında çok güzel bir tesadüf karşınıza geliyor. Çok iyi değerlendiriyorsunuz. Bu bilinmezlik sizi şimdiden çok düşündürüyor ama Biraz kendi aşırı endişeleriniz de sizi köşeye sıkıştıracak. Yani zaten donanımınız iyi, çözebilirsiniz, yapabilirsiniz. Süreç başlamadan çözüm buluyorsunuz zaten. Ama o süreçte zaman zaman akıntıya da bırakıyorsunuz kendinizi. Fakat fikrine çok güveneceğiniz insanların yardımı olacak ve sonuçta yeni bir başlangıç yapacaksınız. Yani işten ayrılmaksa yeni bir işe geçmek, işi kapatmaksa yeni bir iş kurmak. Şimdi süreç boyunca çok zorlanacağınızı söyleyebilirim ama o yeniliği yaptıktan sonra her şey o kadar yolunda gidecek ki ve eskisinden o kadar daha iyi olacak ki, şu anki durumunuzdan o kadar daha iyi olacak ki iyi ki böyle olmuş diyeceksiniz. Süreç çok sancılı biliyorum ve hatta size çok uzun gelecek, belki bir yılı bulabilir bu sıkıntılı dönem ama bittikten sonra ve yenilik başladığında iyi ki bu olmuş dersiniz, iyi ki bu benim başıma gelmiş dersiniz. Çünkü bu hayatta başarabileceğiniz, yapabileceğiniz şeyi yapacaksınız. Sonuçtan mutlu olacaksınız. Diyelim üç numaralı kart takımını aklından geçirenler. Şurada yorumları kapatayım, zihnimiz dağılmasın. Üçler için nasıl bir süreç bekliyor? Endişelendiğiniz konu gerçek olacak mı? Yoksa hızlı bir kurtuluş ve güzellik sizi bekliyor mu? Şimdiden konuşup danıştığınız, fikrini aldığınız insanlar, sizin bir dileğiniz var. O dilek olmuş, oldu, oluyor, olmuş. Yani süreci başlamış o dileğin. Endişeden çok bir dileği de sormuş olabilirsiniz. Şu anla ilgili bir beklentiniz olabilir. Yani genel bir beklenti değil de şu günlerde bir şeyin sonuçlanması gibi. Evet, o olmuş ve çok da güzel olacak. Tam arzu ettiğiniz gibi sonuçları çok güzel olacak. Belki de siz bizim ülkede yaşamıyorsunuz, bilmiyorum. Çok güzel bu kartlar. Ama siz de herkes gibi korku bir şeyin ortasında bulacaksınız kendinizi ve hızlı kurtulacaksınız. Çok hızlı, çok hızlı. Korkacağınız bir şey yok aslında kendi adınıza. Belki genel olarak toplum adına bir korku duyuyor olabilirsiniz. Kendi adınıza korkacağınız çok şey yok. Yani siz yıkılmazsınız, size bir şey olmaz.
Karmaşık aslında sorularınız. Yani şu an beklediğiniz bir şey var, o gerçekleşecek. Daha ileride birinin sağlığıyla ilgili bir başka şey var, o da iyiye gidecek. Birkaç konu iç içe. Bu olup bitenler sizi kötü etkiler mi? Etkilemez. Size bir şey olmaz. Siz bizden değilsiniz. Evet, kaç numaralı kart takımı oldu şimdi? Sanırım dört. Bakalım dörtler için nasıl bir süreç bekleniyor? Korktuğunuz, endişelendiğiniz şeyleri yaşayacak mısınız? Derin bir korku var toplumda. Yaklaşan krizle ilgili. Daha doğrusu içinde bulunduğumuz ve çok daha büyüyeceği tahmin edilen krizle ilgili. Endişelendiğiniz şeyler olacak mı? Yoksa rahat mı geçireceksiniz bu süreci? dört numaralı kart takımını tutanlar. Kendi verdiğiniz kararlar var. Şimdiden uygulamaya koyduğunuz, şimdiden ben şu, şu yöne gitmeyi bırakıp şu yöne gitmeliyim diye düşündüğünüz ve oradaki riskleri de minimize ettiğiniz bir dönemdesiniz. Gayet aklı başında, sağduyulu, yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Çıkan fırsatları da çok iyi değerlendiriyorsunuz. Hiçbir pürüz görünmüyor. Fikir almayı biliyorsunuz, araştırmayı biliyorsunuz. Eskiden birlikte çalıştığınız kişilerle irtibatta olacaksınız veya yeniden bir irtibat kuracaksınız. Onlarla ilgili bir destekleşme hali var. Siz bence krizi fırsata çevirebilecek grupsunuz. Bir problem görünmüyor. Yani biraz da şans sizden yana. Biraz da şans sizden yana. Size yalnız şöyle bir şey olabilir. Çok geç uğrayabilir bazı şeyler. Yani e, süreç size çok geç yansıyabilir. Ama o an içinde yapacaklarınız var. Çok hızlı düşünüyorsunuz. Çok hızlı duygusal e, kararları da çok hızlı alıyorsunuz. Yani şu, şu yöne gitmeliyim, böyle olmalı.
Hafif ilerlerken küçücük bir pürüz çıkarsa hemen başka bir yola gitmeliyim gibi hızlı aksiyon alabiliyorsunuz. Dolayısıyla hem geç yansıyacak hem çözüm hızlı gelecek. Yani süreçten bir biçimde geç etkileneceksiniz. Belki bitmesine yakın. Dolayısıyla çok e, içine girmeden o fırtınanın kenarından dolaşmış olacaksınız. Şanslısınız. Şimdi beş numaralı kart takımını seçenler için açılım yapacağım. Sonra yorumları açacağım. Acaba ikiye atladım mı <laughs> diye bir soru işareti var kafamda. Sizden o konuda bilgi alacağım. Çünkü kedi gelince dalgınlık oldu sanırım. Peki. beş numarayı aklından geçirenlere nasıl bir süreç bekliyor? Korktuğu şeyler gerçek olacak mı? Yoksa o da şanslı kullardan mı? Umarım öyledir. Şimdi bakalım. beş numarada gerçek ve ciddi bir merak var. Gerçekten düşündüğü bir şeyin üstündeyiz şu anda. Onun beş numarayı tutanların süreci de başlamış olabilir ama biraz olumsuz başlamış olabilir ve belki bir adalet arayışı, belki konuya biraz mesafeli yaklaşmak ve sıyrılacağı zamanı beklemek gibi yollar deniyorsunuz ve bu yollar işe yarayacak. Tuhaf ama işe yarayacak ve hızlı bir kurtuluş olacak. Biraz önceki dört numaranın tersine sanki siz çok erken ve çok hızlı yaşayacaksınız bir takım şeyleri. Ve son derece hızlı kurtulacaksınız. Yani son derece hızlı durum avantajınıza dönüşüyor. Bir pürüz, bir sıkıntı yok gibi. Çok, çok yaşlı ya da otoriter insanlardan çok pozitif bir destek alıyorsunuz. Onların fikirlerini önemseyin ve ne diyorlarsa o yoldan devam edin derim ben. Zaman zaman bir şeyler sizi yavaşlatır. Belli dönemler durağan geçer. Zaman zaman olur bu ama çok hızlı geçiriyorsunuz. Çok hızlı geçiriyorsunuz. Bu kartların yerleşiminden şunu algılıyorum. Çok şanslı bir insansınız. Olumsuzluklar hızlı geçiyor hayatınızda. Genel olarak pozitifsiniz ama içinizde öyle bir negatif nokta var ki o hızlı geçen süreçleri belki bir asır gibi algılıyorsunuz ve çok abartıyorsunuz. Onu İçinizde büyütüyorsunuz o korku dolu anları. Halbuki mutlulukla geçen zamanlarınız çok daha fazla. O yüzden bir bilseniz başkaları neler yaşıyor, bu kadar etkilenmezsiniz. Bu kadar e, etkilenseniz de bu kadar negatif etkilenmezsiniz diye düşünüyorum. Evet, iki numara kart takımını atladık mı atlamadık mı bir yazın bakalım. Ona göre devam edelim. Bugün kimse bir şey yazmak istemiyor mu? Yazılar geç mi geliyor acaba? Hayır, atlamadık. Peki, teşekkür ederim. Var mı tarotla ilgili sormak istediğiniz bir şey? Azerbaycan'a çok sevgiler, selamlar. Atlamadım, tamam. Çok yavaş geliyor yazılanlar ve zaten akış da çok yavaş oluyor. Ha, diyor ki ben Azerbaycan'danım. Üç numarayı tutmuştum ve siz dediniz ki siz buradan bizden <laughs> değilsiniz. Doğru, sizde daha hafif geçecek süreç, öyle görünüyor. Sizde de var, bütün dünyada bir e, resesyon var şu anda. Her ülke etkileniyor. Küçük ya da büyük her ülke etkileniyor. Danışmanlık almak isteyenler Instagram D M'den ulaşabilir ve Instagram'da WhatsApp numaramız var. Oradan da ulaşabilir. Telefonla boşuna aramayın. Telefonlarla ilgilenemiyoruz. WhatsApp'la zaman buldukça ilgileniyoruz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Prens de teşekkür eder. Prensciğim, söyler misin Dünya Kediler Gününüz kutlu olsun. Çünkü bugün on yedi Şubat. Çok beyefendi, çok romantik, çok anneci. Evet. Yıllardır istediğim arabayı aldım ve Türkiye'den katıldım ben de diyor. Ben de üçü seçmiştim diyor. Evet ama bizden değilsiniz şu anda araba aldığınıza göre. <laughs> Gerçek bu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka canlı yayında görüşmek üzere. Yayını kaydedeceğim. YouTube'dan da izleyeceksiniz. YouTube'dan izleyenler beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İzleyip geçmeyin. Bir de abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.